Ramazan'a sayılı günler var. Daha doğrusu önümüz bu salı değil, önümüzdeki salı değil, bir sonraki salı. Yani ayın 13 itibariyle Ramazan başlamış olacak. Ramazan denilince Ramazan kolileri de Ramazanlarımızın bir parçası. Eskiden dediğim işte 2 sene olacak artık. Ramazan çadırları olurdu, efendim toplu iftarlar olurdu, Ramazan eğlenceleri, işte belli yaştakiler nerede o eski. Hep böyle bu tür röportajlar getirdik. Ramazan alışverişi haberleri. Bu pandemiden dolayı işte bugünleri maalesef böyle konuşuyoruz artık. Onlar yok, olmayacak. Toplu iftarlar yasak, sahurlar yasak. Sadece bugün şöyle bir şey dikkatimi çekti. Ramazan ayında da daha doğrusu ne olacak? İşte bütün işyerleri gelen servisine başlayacak. Saat 7'de açılıp akşam 19'da kapanacak. Fakat mesela İstanbul'u baz alırsak saat 19'da bu iş yerleri kapandığı zaman insan zaten iftar saati işte 19.15, 19.30 ilerleyen günlere doğru saat 20'ye doğru gidecek. Bir, o esnada alışverişler nasıl olacak? İki, insanlar mesela işte teravihler de biliyorsunuz serbest. Teravihe giden gitmeyen işte iftardan sonra bir tatlıcıya gidemeyecek mi? Yani tatlı alıp işte evine götüremeyecek mi? Ne bileyim işte havalar ısınıyor artık. Ramazan sonrası, iftar sonrası şöyle bir sokağa çıktığında evinin yakındaki dondurmacıdan dondurma alamayacak mı? Çünkü saat 7 itibariyle kapatıyorsunuz buraları. Acaba Ramazan münasebetiyle 13 Nisan'dan itibaren bunlara tekrar bir düzenleme gelir mi diye sormadım değil. Çünkü o esnada yani oruç tutanlar için, Ramazan için hayatın olağan akışında bir terslik yaratabilir, bir düzenleme gerektirebilir. Belki buradan ilgililere, yetkililere de hatırlatmış olalım. Ramazan denilince bu Ramazan'ın kolisinin de farklı bir tarafı var. Artık kolilerde de hijyen setleri var. Peki ne kadar düşünenler için? Bu sene itibariyle 80 TL'den başlıyor bir Ramazan kolisi. 400 TL'ye kadar yükselebiliyor.
Sıvı yağ, makarna, bulgur, çay ve şeker. Temel gıda malzemeleri tek tek kolilere konuldu. Ramazan ayına sayılı günler kala erzak paketleri hazırlandı.
1 litre ayçiçek yağımız var. 1 kilo domates salçamız var. 1 kilo un, 1 kilo bulgur, 1 kilo kırmızı mercimek, 1 kilo pirinç, 1 adet tuzumuz, bir arpa şehriye, bir tel şehriyemiz var. Bir adet makarnamız var. 2 adet hazır çorba ve bir adet de küp şekerimiz var.
Yağdan makarnaya, salçadan nohuta birçok ürünün yer aldığı Ramazan kolisinin fiyatı 80 liradan başlıyor. Ürün adedi veya kilogramı arttıkça 400 liraya kadar yükseliyor.
Geçen sene atıyorum 10 lira olan 1 litrelik yağ bu sene 16-17 lira civarı dayandı. Zaten bizi zorlayan da yağ oldu. Geçen sene bu koli 75 liraydı. Bu sene 80 lira yaptık. Normalde bu kolinin 100 lira olması lazım ama biz de pandemi dolayısıyla bir katkımız olsun diye bize geri çekti fiyatı.
Çekirdek bir ailenin bir haftalık gıda ihtiyacını oluşturan bir başka paketse zeytin, reçel ve çay eklenince fiyatı 125 lirayı buluyor.
Bu orta segmentli bir kolidir. Yani tam dolu dolu bir kolidir. Ortalama 4-5 kişilik bir aile bir hafta yetecek şekilde bir kolidir. 125 liralık bir kumanya kolisidir.
Koliye giren malzeme arttıkça fiyat da yükseliyor ve salgın döneminde temel gıda olmasa da temel ihtiyaç malzemesi haline gelen kolonya, dezenfektan ve maske kolilerdeki yerini aldı. Temizlik kitleri çoğu yerde ayrıca paketleniyor ve ortalama bir Ramazan kolisi fiyatı 125 lirayken malzeme arttıkça o rakam 400 liraya ulaşıyor.